5 seferdir burada oy veriyorum. Bütün millete rezil oldum. İyi de diyemiyorum. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bizi battırdık, Allah çarpsın battık ya. Sayın Cumhurbaşkanım lütfen bizim sesimizi duy ya. Vallahi battık, billahi battık. İstanbul'da dükkanda da batırdım, burada da batırdım arkadaş ya. Vallahi battık ya. Nedir bu hikmet ya? Canımıza doyduk ya. Bizim Niğde milletvekili ikisi de burada oturuyor, makamdan çıkmıyor. Bir milletvekili var, göbeğini yırtıyor. Allah razı olsun ondan. Bir o kadar sesini o çıkarıyor ya. Ya nedir bu hikmet? Allah rızası için yapmayın ya. Yani bütün çiftçi battığı zaman çiftçi patatesini kaldırırsa mobilya alır, bir saniye kadar mobilya alır, araba alır, arsa alır, ev alır, çocuğunu verir, altın alır, her şeyi alır.
Kendimizi mi yakalım kendimizi mi yakalım?
Burada çiftçiyi batırdın mı bir şey yapamazsın. Biz dışarıdan aldığımız zaman geçen sene o dışarıdan mal geldi. İstanbul, Mısır'dan. O malları sattık. Bizim patateslerimiz çöpe gitti. Tanzim kuruldu. Halde bizi bitirdiler. Halde biz bittik. Burada da bittik. Ya artık bizim sesimizi duyun Allah rızası için ya. Vallahi inan ne borç ödeyebildim ne borç ödeyebilirim yani. Ödeyemem ya. Mümkün değil yani. Kimse kusura bakmasın yani. Para kazanırsam borç öderim. Para kazanmazsam nasıl ödeyeyim de yani.
Ben de kredi çektim ama hayvanlara yedirdik şimdi de.
En az 3-4 trilyon zararım var ya. 3-4.
Ben Sinan Akkuzu, şu patates, şu ceyrana, elektrik ödemeye, şu işçi parası, şu ilaç parası, şu gübre parası, şu da bize kalıyor.
İnekleriz.
Bunu da satamıyoruz. Şunu da satamıyoruz. 50 kuruş, 40 kuruş. 40 kuruş. Bu da 40 kuruş. Hepsi 40. Alan da yok. Bir çiftçiye kalan bu, bunu da satamıyoruz. Ne olacak bu çiftçinin hali? Tarım Bakanı diyor ki, Tarım Bakanı diyor ki çiftçi halinden memnun diyor.
Kepek ekelim, kepek.
Doğru, çiftçi halinden memnun. Onlara göre çiftçi halinden memnun. Onların dediğine göre doğru. Çiftçiyi batırdılar. Onlar zaten 2002'de gelirken Amerika'ya söz verdiler. Çiftçiyi batıracağım dediler, bizi batırdılar. Doğru, Amerikan dış ülke çiftçileri kalkındı, biz battık. Battık efendim, biz battık. Şu an batık millet.